Arkadaşlar, Kanatlılar Alemi Samsun kanalından herkese merhaba. Bugün yollardayız. Böyle karşımıza çıkacak yol kıyısındaki kanatlı hayvanlarımızı sizlerle paylaşmak istiyorum. Eğer mümkün olursa da oradaki teyze ve amcalarla da sohbet ederiz arkadaşlar. Şimdi gidelim bakalım ilk kanatlı hayvanlarımız hangileri olacak, hep birlikte görelim. Heh.
Yatırdık. Birinden bir tane çıktı. Bu sene nasılsa çıkmadı. Her sene yirmi yirmi beş tane çıkıyordu.
Bu sene niye niye çıkmama sebebi ne?
Bu sene çıkmadı bilmiyorum. Hiç bilmiyorum. Yumurtaları attım öylece çıkmadı nasılsa.
Allah Allah.
Attım yumurtaları kardeşim vallahi.
Acaba çiftleşme için su mu ihtiyaç vardı?
Hiç bilemiyorum. Neden neyi nesi oldu bilmiyorum ben.
Önceden kaç tane çıkıyordu bir teyze?
yirmi yirmi beş tane çıkıyordu. iki tane aşağı koyuyordum.
İki, iki kazdan
Üç tane yani. dokuz çıkıyordu, on çıkıyordu, on bir çıkıyordu. Öyle çıkıyordu. Bu sene çıkmadı.
çıkıyordu. Bu sene çıkmadı.
Birini hiç çıkmadan attım öylece yani.
Vay anasını ya.
Hiç çıkmadı. Birinden bir tane çıktı. Birinden beş tane çıktı. Öyle oldu işte bu sene.
Bunlar şey mi? Yerli kaz mı?
Yerli kaz bunlar.
Yerli kaz değil mi?
Hı hı, yerli.
Evet. Yok ben de yapıyorum da.
Yerli. Doğru.
Böyle görünce seni de başlarında duruyor.
Sağ ol. Hı, şimdi serinlikte biraz salayım diye şey yaptım.
Sabahtan beri mi bekliyorsun bunları sen?
Yok yok, yeni saldım daha.
Yeni mi saldın?
Hı, evet yeni saldım daha.
Niye yeni saldın? Yani sabah sal.
Sıcakta durmuyorlar.
Ha, sıcaktan dolayı.
Sıcaktan durmuyorlar. Serinleyince saldım ha.
Serinliğini saldın. İyi, kazlarla ilgili bunların kışın sen kendin satıyor mu yoksa yiyor musunuz?
Öyle. Yiyince satıyor. Çocuklar var İstanbul'da. Çocuklara veriyor birer tane.
İstanbul'daki çocuklara.
Zaten bu sene anca.
Ay, az var, onlara da yetmeyecek gibi.
Satmaya yok yani. He, altı tane de şurada var.
Bir de orada var.
Onda var ya altı tane.
Anladım.
Yani beş tane de bununla yavru.
Yine evlat için uğraşıyorsun İstanbul'daki çocuklar için.
Aynen öyle.
Ay maşallah.
Dört tane çocuklar var İstanbul'da.
İyi teyzem benim.
Dördüne birer tane. Kendimize derken işte. Kızım akrabaya veriyorum birer tane şey yapıyorum. Bir şeyle oluyor.
Oluyor, veriyor dost.
Ya öyle oluyor kardeşim. Sağ ol.
Maşallah teyzem, çok sağ ol. En azından çektik.
Sen de sağ ol yavrum. Sen de sağ ol. Çok sağ ol.
Allah'a emanet ol teyzem.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Evet arkadaşlar, şimdi öyle tanımadığım bir noktaya geldim. Burada da kazcılık yapıyorlar. Bu kazları yetiştiren arkadaş da burada yokmuş. Babası buradaymış. Dedim biraz röportaj yapalım. Ee, o da dedi ben yapamam röportaj. Bir tane abla vardı. Abla da dedi kendisini ara dedi. Böyle bize <laughs> önceden bir fırça atar gibi. Ama neyse arkadaşlar, bunlar ne diyecek olursanız, bunlar arkadaşlar Linda kazı. Linda kazları, bunların üreticiliğini yapıyor büyük, büyük ihtimal bu arkadaş. Linda kazının özelliği nedir? Onu söyleyecek olursak dostlar, Linda kazları senelik seksen yüz yumurtaya kadar yapar arkadaşlar. Yumurta verimi çok güçlüdür. İlk doğduklarında hepsi normal yerli kazlara benzerler. Sahada da zaten pazarlarda, satışlarda Linda kazlarını çoğu kişi yerli kaz diye satar. Ama sonradan boyunları uzar arkadaşlar. Bakın maşallah adam da yapıyor.
Bakın yatan kazlar. Büyük ihtimal yumurtaya yatıyorlar. üç kaz bir yumurtaya yatıyor. Çok değişik. Yine iki kaz bir yumurtaya yatıyor. üç kaz yine bir yumurtaya yatıyor arkadaşlar. Maşallah. Ya kanatlı ben tercih ediyor muyum? Etmiyorum. Ama ee, şöyle söyleyeyim. Burada da bir emek var mı? Var. O emeğin de karşılığını bir şekilde alıyorlar diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, burada da bayağı bir nüfusu var. Ben burada yoldan her zaman geçiyordum. Geçtiğimde de e, hep burada bu kazları görüyordum. İşte bu kanalı açtıktan sonra buraya da gelmek nasip oldu. Bu arkadaşla da tanışıp e, sohbet etmek istiyorum. Neden diye diyecek olursanız, çünkü bu kadar kanatlıya bakmak e, her baba yiğidin harcı değil. E, bu yüzden bu arkadaşı şu an daha görüşemesek de tebrik ediyorum arkadaşlar. Kiraz ağaçlarının altında nereden baksanız üç yüz, üç yüz tane kaz vardır arkadaşlar. Arkalarda da dolu. Helal olsun. Vallahi helal olsun. En azından bir işin ucunu gerçekten iyi tutmuş arkadaşlar.
Mustafa'nın böyle bir kendi gelme şeyi var. Biz burayı Mustafa'dan kiraladık.
Tamam. Bizim şeyden nüfus, nüfusa şimdi bunu söyledim.
Aha. Bundan kiraladık. Bunlar geçen sene bize devrettiydi.
Hı hı.
Şimdi tekrar yine buraya şey alacakmış. Ee, gaz falan yapıp kendi işletmeyi düşünüyor. Ya şey, gaz yapmayı düşünüyor.
Kendi mi kaz yapacak? Ama şey, senin oğlunun adı ne?
Oğlu. Benim o Umut.
Umut. Umut'a haksızlık olur ama.
Ya biz bu da onlar esas bir iki sene şey yapmışlar da bizim bizim çocuğa da müşterilerinin telefonunu verdiler.
Umut bu kadar marka oluşturmuş. Sonra
Bunlar bunlar gaz alıyor, batik alıyor. Onlara göre şey yaptılar.
evet.
Yardımcı oldular da.
Ama bir şey söyleyeceğim. Olsun ama Umut marka oluşturmuş burada. Kaz body satıyor.
E kendi yeri, şimdi anladım, kendi yeri.
Adam da ya kendi yeri de
Yani şimdi demek istediğim buranın kirasını şimdi kontrat imzalamadı. Bir senelik şeyimiz var. Dese ki bana iki lira ister dur ister durma dese öyle değil yani.
he, anladım.
Biz yapmıyoruz.
O zaman siz buradan çıkacaksınız.
İşte tam kesin bel, bilmiyorum. Kendisi de bilmiyor. Nasıl olacak filan dedi.
He.
Ben dedim ben ben bilmiyorum.
Tamam.
Bizim çocuk buna göre şey yapacağız.
Bulunur bu, bu ara ama koronadan dolayı da çok e, araziler fiyatlandı. Millet her tarafta yer arıyor şu anda şehirden kaçayım diye.
Maalesef, maalesef öyle maalesef.
Vallahi öyle oldu. Neyse, Umut'un çiftliği de burada. Kaz civcivi yumurta satıyor. Telefon numarası da orada. Linda kazlarını çıkartıp satıyor. Onun için de bereketli olsun.
Evet, sağ olasın. Teşekkür.
Tamam amcam benim, ellerinden öperim.
Teşekkür.
En azından bunu da seni de yayınlamış olur. Evet arkadaşlar. Ee, şimdi Tanımadığımız bir arkadaşımızdı ama en azından o yoktu. Yerini ziyarette bulunduk. Bayağı bir linda kazı var. Bunların e, damızlık kendine bırakıyor. E, sordum babasına da iki bin civarı yavru satmışlar. Ortalamada e, yavrular bu sene kırk lira civarından gittiğini e, göz önünde bulunursak seksen bin T L'lik bir satış yapmış. E, ne kadar kar, kar kalır derseniz e, Umut'a, damızlıklar kendisinin olduğu için e, tahminime göre bir elli bin lira civarında bir kar kalıyordur. Fena da bir para değil. Ama tabii öyle kolay da değil bu kadar kaza bakmak, onu da belirteyim. Şu andaki en büyük sıkıntılarından bir tanesi çevresinin e, ekili olmasından dolayı e, hayvanların yayılımını yapamıyorlar. Bu da e, cepten gidiyor tabii, sürekli yem vermek zorundasın hayvanı formda tutmak için. E, onun için de e, biraz sıkıntılı bir dönem onlar için. Bir de yer kendilerinin değilmiş. E, bu sebepten dolayı da şimdi yer sahibi de demiş ben yapacağım kaz. Vallahi Allah kolaylık versin, zor tabii ki. E, bakalım başka yerlerde neyle karşılaşacağız onu görelim. Herkese merhaba. Yol boyu geliyoruz. Şimdi de abla ismin neydi?
Gülzade.
Gülzade ablanın yanına geldim.
Ah, benim hindilerim nerede kaldı?
Gülzade ablayla bir organik bağımız var. Benden beş tavuğ yumurtası istemişti, vermiştim. Döllük oranı da çok yüksek çıktı zaten. Ee, civcivleri çıkartmış ama bayağı da bir zahiyat vermiş. İlk beslemesi işte tecrübe diyoruz. Ama maşallah. Abla bir şey söyleyeyim mi? Umduğumdan çok güzel burası ya.
Evet.
Çok harika bir yer ya.
Dağınık olmasına bak, dağınık olmasına bakmayın, güzeldir.
Vallahi harika. Siyah hindileri.
<laughs>
Evet ya, dağınıklık olacak, onda sıkıntı yok.
Bu sene e, buraya taşındım.
Bu hindileri bir sen bana bir söylesene. Niye siyah bunlar?
E, babaları galiba.
Baba siyah, diğerleri
Baba siyah.
Baba siyah.
yerli. Diğer hindiler, anneler.
Bunları sen çıkarttın değil mi?
Evet, ilk defa bu sene yaptım.
Tamam. Bu hindiden bir dişi bir erkek istiyorum ben, haberin olsun.
Yavrudan. Tabii, neden olmasın.
Vallahi bunu seninle konuşuruz.
Tamam.
Bu siyahtan bu güzel, hoşuma gitti hocam.
Tamam. Beçlerim burada.
Çok güzeller.
Bak söyleyeyim.
Çok güzel hayvanlar ya.
Evet.
Bunları benim görev yaptığım köyden getirdik Ercan Bey.
Burası da, burayı da yeni yaptım.
Çiftlikten.
Şeyleri mi?
An anaçları.
Anaçları çok güzel.
Erkeği şeyden getirdik. Merzifon'dan aldık.
Fikri hocam da değil mi?
Evet.
Aynen hocam da bir tane sağ olsun.
Ee, eksik olmayın.
Ya abi hep bak söylüyorum.
Nasılsın?
Ee, ne iş yaparsan yap. Ön tarafında vizyonun ne olursa olsun arka bahçende kanatlar olacak abi.
Evet.
Arka bahçede stres atmak istiyorsan.
Evet, evet. Evet.
Evet, bizim beçler bunlar değil mi?
Evet evet.
Bakın arkadaşlar.
Ben de Beç'i çok meraklandım.
Evet.
Bakalım çıkacak ağacımız pek yok ama.
Abla yeter bunlar. Bunlar yeter. Ama şu an kümese giriyordur bunlar.
Kümesi daha yapalı yeni oldu.
Bura kümes yeni
on gün falan.
Vallahi.
yeni yaptık.
Vay be.
Burada bakıyor onlara o şimdi.
Çok güzel, çok.
Mesela burada bakıyor. Ama çok harika hayvanlar ya.
Şimdi bunların hemen yine tekrarını yapmış olalım. Arkadaşlar yeni izleyenler olabilir. Beç tavukları burada kene vakası varsa bu saatten sonra kene ile ilgili hiçbir şey kalmayacak bu arazide, bu çevrede.
Evet. Ben
Yat, eğlen, otur, piknik yap. En ufak bir kene vakası kalmayacağını garantisini veririm.
evet, bakmazlar.
Yumurtası çok lezzetlidir.
Eti de lezzetliymiş çok.
Et, ya eti de lezzetli diyemiyorum ben buradan. Ya gerçekten lezzetli ama ya ben yedim mi yemedim.
He he, doğru. Evet. Ama eti.
Yiyenler hep onu söylüyor ama ben kıyamıyorum benimkilere.
Ben de yiyenlerden duydum. Yani
Evet.
Ben yemeği planlıyorum.
ben ben de
Evet.
<laughs>
Abla yani afiyet olsun şimdiden. Ee, dişilerini erkeklerini ayırırız.
keklik keklik e, kekliğe çok benziyor.
Evet.
Hareketli şey, duruş.
Benzer. Ne diyorum bu arazide şimdi bu büyüdükten sonra.
Bir kısmı da şu, bir iki tanesi de şurada geziyor.
Evet. Ya şimdi bir abla, Gülzade abla bir başlayacak bunlar.
Demin gör.
Şu gördüğün arazilerde her tarafta dolaşacaktır.
Kimi kim var ama.
Yok, tilki kapamaz.
Köpeğim de var.
Tilki kapamaz. Beçe hiçbir şey olmaz.
İşte bunları yapmamızın nedeni hep tilki köpekten korunmak için.
Evet. Bak ne diyorum, buraya köpeğin ne var?
Yok. En son benim yavruları yiyince bıraktım.
Yavrular
Köpek yavruları yedi.
Ah, beçimin birine o halletti.
yavrulara zarar var.
Vallahi.
Evet. Nasıl saldırdı?
O zaman
Onu farklı bir hayvan gördü galiba.
he, farklı bir hayvan gördü değil. Bak bununla ilgili ben sana şöyle söyleyeyim.
Şimdi yavrudan yetiştirmem lazım.
Bir gün bir gün seni e, davet ediyorum bizim çiftliğe. Lütfen gel.
Çok gördüm. Teşvikiye falan dediler.
Bak ha,
Orada bir yol ayrımından
Beraber beraber
yakın ya.
giriyor musunuz?
Yakın, aynen.
beraber gideriz ya, ben biliyorum.
Aynen gelin.
Ben öyle mi?
Ben beraber gideriz.
Ben gördüm.
Tabii ben bir şey
Beraber gideriz.
Yani daha doğrusu bir yol e, videonuz vardı.
söyleyeyim. Gelin. Ha aynen.
Onu izledim biraz. Dedim nereden saptığınızı gördüm.
Aynen abla, videodan çözersin. Aynen öyle. Bak
Evet, Merzifon'a giderken bir tali yol mu? Oradan bir, öyle bir yol.
Tali eski Samsun yolu.
Eski eski.
Evet.
Eski Samsun yolu.
Oradan giriş yaptınız.
Bak şimdi şöyle söyleyeyim.
<laughs> Gördünüz mü?
Ee, evet. Doğada gezecekler işte. Keneleri topla.
Üç tane, dört tanesini saksağın aldı.
Yavruyken alır.
Çünkü dışarı çıktılar. Anne bu tarafta, onlar telin öbür tarafında.
Hı hı.
Şimdi alamaz mı Ercan Bey bunları?
Evet. Yok. Şimdi daha hiçbir şey yapamaz.
Ya.
O iş geçti tabii.
Çok sevimliler ya.
O iş geçti. İki ay sonra anaç olur bunlar.
Ama korktuğu için salamıyor Gülzade Hanım bunları.
Yok.
Yok.
Bu saatten sonra salabilir. Hiçbir sıkıntı olmaz.
Yok yok salamıyor değil. Aslında şu an buradan çıkış yapıyorlar.
Buraya giderken traktörün önüne çıkıyorlar sürüyle. Bu sefer yavru yapmışlar ormanda. İşte onun için diyorum tilkiden e, korkmaz dediniz ya siz.
Ha, süper.
İnanıyorum. Adam anlattı kendi.
Aynen. Kolay kolay yakalatmaz kendini.
Sürüyle ormanda diyor yavru da çıkarmış diyor.
Evet.
Yavru da çıkarmış ve şey.
Onun için bak ben söylüyorum, bu hayvan gider. Burada yaz sene, seneye abla. Gider abi burada bir bahçede ekinin.
Yani ben onları hiç toplamaya çalışmayayım değil mi?
Sen hiç bak ben o zaman söylerim. Yine toplayabildiğini gördüğünü topla ama yumurtayı.
Yok yok. Yani hayır hayır.
Ama şöyle gider bir köşeye yapar.
Yum, yum, ha.
Oraya yatar, çıkartır yavruyu buraya getirir.
Gördüm gördüm. Şey.
Allah.
Evet. Çok
E
Yok ben demek istediğim
mükemmel bir hayvan.
şey o o arada şey yemez mi onu?
beçi yani beçi kafeslemeye çalışıyorum.
Tilki falan yemez mi?
Valla bu iş nasip işi.
Yaz kış peki olayı?
Kış derken?
Yani kışın da yine dışarıda mı kalmak istiyor?
Kışın da tabii dışarıda yatar.
Allah.
Hiç şey yapmaz, üşümez. Kışın da gezer. Hocam nasip o zaman neredeyse tilki onun kokusunu öyle kendini çok iyi kamufle eder. Ama e, tilki de o noktaya tesadüfen gelmiş ve görmüşse o anda da yuvayı bir savunur.
Tabii.
Ondan sonra kendi mecburen baktı canına bir kast olacak. Abi ondan sonra yumurtaları bırakır gider, kendini yine kurtarır.
Tabii.
Baksana iki saat.
Evde eve birader bir yavru köpek götürsün. Ya insanı parçalar.
Aynen öyle.
Bu kümesin üzerine bir şey yapmayı planlıyorum da o yüzden böylesine yaptım.
Öyle vahşi oluyor.
Ne yapacağımı bilmiyorum ama şu an.
Ne?
Düşünüyorum.
Abla ben e, benim sana fikrim ne biliyor musun? Kümesi
Kümesin üstüne bir şey daha yapmak istiyorum dediğim gibi. Ama ne yap?
kümesin
Kat mı? Kat mı?
Evet.
kümesin üstüne şu saçlardan olur. Bir de ismi neydi ya? Ne söyleniyordu o kiremit rengi?
Ne diyorlar onlara?
Unuttum. Ondan yapabilirsin ama ön taraflarını yapabileceğin kadar cam yap işte. Cam yapman çok güzel olmuş.
Evet evet.
Çünkü yavruyu burada büyütebilirsin.
Şimdi burası iki ayrı
Sabah ilk ışığı orası alması lazım.
Bir de cam
kümes ama gerekirse dört kümese de çevrilebiliyor.
Heh, aynen.
ısıyı ısıyı şey ediyor.
Şunlar tekrar bir kapı haline geçebiliyor küçükler.
Aynen öyle, güzel. Yo, ben senin burayı çok beğendim.
Öyle planlıyorum.
Sadece tilkiye
Çok güzel ya.
Evet.
karşı, onlara
Doğa hayvanı.
Ve köpeğe ve köpek ve acayip.
karşı, he, neye? Köpek, dışarıdan gelen yabancı köpek. Onlara karşı. Ya bizim oraya gelince bakarsın köpeklerin uyumuna. Yani olmadı bizden bir tane yavru alırsın.
Benim
Burada büyütürsün. Bura aslan gibi korur burayı. Ben sana söyleyeyim.
benim geçen yıl on altı tane tavuk gürp yaptım.
Evet.
Yani elimde toplasanız on tane tavuk kalmadı. Yani onlardan.
Ya yazık.
Çünkü köpekler,
Yazık ama burası açık alan.
Evet.
Bura açık alan. Buraya dışarıdan her türlü atlar. Bak sen bir gün gel. Benim köpeklerden bir tane yavru al.
sizin köpekler de çok büyük gördüm.
Abla sen boş ver.
Kangal.
O tarz bir şey.
Kangal değil mi Ercan Bey?
Sen bir şey söyle. Tabii sen kangal da olur, akbaş da olur.
Kangal sizin diyor.
Burada bir tane yavruluktan besleyeceksin.
Akbaş da var, doğru.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Seni havzaya karşı korur. Ben sana söyleyeyim. Öyledir yani. O kadar.
Doğru.
Şunları da bir çekeyim de. Bu siyah hindiler çok hoşuma gitti.
Çek. Çok güzeller ya.
Bunun cinsini bilmiyorum ama vallahi çok güzel.
Çok güzel. Onu babayı şeyden Merzifon'dan getirdim. <clears throat> Merzifon'dan pazardan aldım ben bunu.
Yani şey söyleyeceğim. Büyük bir şey değil ama değişik bir şey.
Aa, cinsi ya çok değişik bir güzel bir hayvanlar yani.
Cinsi. Evet.
Şu dişiler bak, şunlar hakiki köy
Baksana diş. Evet.
Sizin yerde pek hindi görmedim ben.
hindisi.
Hindim hiç yok.
Ben ona şaşırdım aslında.
Ondan tam benim, benim hindilik yerim ama hindim hiç
Dikkatimi çekti.
Tabii.
yok.
Ben çok beğendim. Yani değişik bir kuş gerçekten de bu da.
Allah. Evet.
Bu çok değişik.
Tabii tabii. Ben besledim hindi, beslemedim değil.
Tavuklardan falan çok farklı bir şey var.
Hindi çok güzeldir. Hindi yayılmayı çok sever. O da benim için güzel. Kazlar. Kazlar hepsi badik değil mi?
Bir anaç da var.
beş altı tane anacım var.
Bak şu anacın ya. Bak yerli.
Hı.
Keşke bu sene başında benim kazlardan da verseydim sana. altı yıllık benim soyum.
Her sene kazı iptal etmeye çalışıyorum. Yine yapıyorum.
Niye?
Yani yapmamaya çalışıyorum. Yine yapıyorum.
Neden?
Çok zor bunlar ya. Tavuklarla beraber falan.
Neden mesela tavuklar, ne zorluğunu yaşıyorsun tavuklarla?
Yani tavuklara rahat vermiyorlar baştan.
Vallahi benim ben ben de öyle değil.
Bunlar ayrı bir kümes olduğu için.
Yavrularını çok sevdiğim için yapıyorum. Yavrularına bayılıyorum.
Ha evet. Vallahi ben hiç problem yaşamıyorum kazlarla.
Ben hayatımda sevdiğim en sevimli yavrular bunlardan.
Ama sen gel benim oraya gelince benim anaçları bir gör. Şu, şu senin anaçlar var ya, onların üç katı büyüklüğünde.
Evet. Doğrudur.
Ama benim soyum.
Yani Şimdi Çorlu kazı mı?
Ben onları hep secere tuta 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 Çorum ve Endem karışık.
Ha. Ha, Çorlu diye bak Çorlu diyorum
Ha tamam.
Çorum.
Değişik.
Çorum yerine.
Çorum.
Çorum.
Onlar ama değişik bir ırk üretmiş.
Ha.
Değişik bir ırk. Ben abi onların hep irilerini tuttum tuttum tuttum.
Hmm.
Kendi soyumu.
Ellediniz yani.
Aynen abla, aynen.
Ben e, daha anaçlardan pek vazgeçemedim.
İyi. İyi yaptın ya, şey yaparız.
İki gün önce bu hindilerin hepsini şuradan üçer üçer topladım.
Ağaçtan.
Aynen şeyden e, asmalıktan.
<clears throat> Bir şey söyleyeceğim.
Hepsi bir çıkmış. Şimdi bunlar öyle bir öyle
Eğer eğer çıkıyorlarsa yine
Çıkarlar.
bir hareket yapıyorlar.
tamam çıkarlar. Asmalıkta kalmak istiyorlarsa kalsın, onu da söyleyeyim.
İşte e, kediye benzeyen bir şey var ya, o kediden
Gece
Sansar.
sansar tabii.
korkuyorum, evet. Çünkü şu an köpek yok
He.
Sansar.
ortalıkta.
Sen buraya mutlaka bir köpek yetiştirmen lazım abla.
Ortalıkta köpek olmadığı için e, olmuyor.
Tabii.
Evet.
Sansar zararlı.
Yarım saat falan sürdü yani.
Benim benim o
Çıktım üçer üçer al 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 al.
Değil mi? Oradan topladın sen de benim gibi.
Şimdi yine korkuyorum, yine öyle bir hareket yaparlar diye.
Evet. Anladım. Yaparlar.
Yem, yem yedilerse, eğer çıkıyorlarsa sıkıntı.
Alıştıracaksın. Anladım. Abla tamam, ben şimdi videoyu kapatıyorum. En azından seninle de tanışmış olduk. Ben sana geldim.
Ben de memnun oldum. <laughs>
Valla çok da memnun oldum. Bir bayan olarak senin şunda böyle kanatları yetiştirmen herkese örnek olsun, çevirmişsin arazini.
Evet.
Valla seni gönülden tebrik ediyorum.
Gül, Gülzade Hanım'ın azmi nerede?
Evet. Yok, o yüzünden belli
Artı
on
zaten.
artı
O enerji.
tane ev,
kümeslerim, kümeslerimi kendim yaptım.
Gül gülümseme. He?
Kendim yaptım kümeslerimi.
E aynen işte. Vallahi bakın. Ah.
evi de kendi, onları da kendi.
Ablam, ablam her şeyi kendi yapmış.
Hep kendi doğal.
Böyle de mükemmelsin.
Evet.
Evi de kendi yaptı.
Ee, kanalda beni izliyorsun değil mi? Dedin mi ya bu da benim karakterimde dedin mi neşeli falan.
İzliyorum, izliyorum.
İçinden değil mi?
Yani tabii ben yani evet.
Ben de senin gibiyim. Yüzü güleç insan.
Evet.
Ya bu benim için ilk başta öncelik. Bak bir de hayvanlar zaten öyle oluyor
Hayvanları seven.
Aa, başladılar.
ki.
Evet.
Abi kanatlarla uğraşanlar her zaman mutlu oluyor hocam zaten ya. Ben hep onu söylüyorum.
Doğru.
Herkese ta- tavsiye ediyorum. Bugünlük e, burada durağımızı bitirelim. Başka yerde bakalım olursa görüşürüz arkadaşlarımızla. Abla bir hoşça kal de. Heh.
Hoşça kalın. İyi akşamlar.
Fikri hocam sen de. Tamam, saygılar.
İyi akşamlar.
Evet arkadaşlar, ablamızın yanına da geldik. Onun yerine baktık. Beç yumurtası vermiştim. Onlar çıkmış. Onları da büyütmüş. Eline sağlık. Ee, hiçbir sıkıntı şu anda yok gibi gözüküyor. Ama tabii e, çiftliksel sıkıntıları var. Sansar, tilki, e, atmaca, köstebek. E, bunlarla ilgili de biraz sohbet ettik ne yapması gerektiğiyle ilgili. E, bence yakın zamanda biz de yardımcı olur. E, onun çiftliğinin daha sağlıklı bir hale gelmesini hep birlikte sağlarız diye düşünüyorum. Güzel de bir alan. Çok da hevesli ablamız. Vallahi tebrik ediyorum. Bayanların bu iş üzerinde böyle yoğunlaşması da beni ayrıyetten gururlandırıyor arkadaşlar. Onu belirteyim.
Ablama giderken şunu söylemiştim. Son sözüm olarak buradan beni de dinliyordur şu anda. Abla ne olursa olsun bütün olumsuzlukları, bütün sıkıntıları yaşayabilirsin. Ama bu sevdandan vazgeçme. Emin ol bir gün gelecek. Her şeyin dört dörtlük daha sistemli olacağına emin olmanı isterim. Her şey bir süreçtir. Onun için seni buradan yeniden gönülden tebrik ediyorum. Ve en yakın zamanda da çiftliğime bekliyorum ablacığım. Ve dostlar, Kanatlılar Alemi Samsun kanalı olarak sizlere yine yeni bir video ile karşınıza çıkmaya çalıştım. İnşallah beğenmişsinizdir. Ee, çekmiş olduğumuz videoları beğeniyorsanız lütfen beğenmenizi, daha abone olmadıysanız da abone olmanızı rica ediyorum. Güncel videolardan haberdar olmak istiyorsanız arkadaşlar bildirim zilini açmanız yeterlidir. Herkese saygılar, sevgiler, hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar.